Evet, burası Kapalı Çarşı gördüğünüz gibi. Kapalı Çarşı, burada ne ararsanız var efendim. Nar.
Şerbetçi!
Ya amcacığım ne şerbeti?
Şer, şerbetçi!
Çok güzel, kolay gelsin.
Şerbetçi!
Rehber! <laughs> Ya dede!
Ne?
Ya sen ölmedin mi ya? Öldün. Biz senin lokmanı döktük, şerbetini içtik, helvanı yedik. Gö Dede!
Ne?
Ya aman Allah!
Ne?
Şimdi benim mi şerbetimi döküyorlar? Benim mi lokmamı yiyorlar? Ne yapıyorlar? Anam, trafik kazası mı?
Sat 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 hadi sat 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 ulan sat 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 ulan sat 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 satsana lan sat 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 ne bulursan sat işte.
Dede, dede, bu dönemdeki şeyler bende yok, ne satacağım? Satayım, ne satayım?
Mişon, senden isteyeceğim bazı otlar ve baharatlar olacak. Sen onları ayarla, ben de diğer karışımları tedarik edeyim.
Baş ağrısının sancısı, kırık çatları çakı. Yansam bitsem ne çare, derman yoktur bu derde. Kavruldum ateşlerde, kader yazılmış, mürekkep kurumuş.
Ebrahim'e şalom veya selik tabut.
İşte ondan Mişon.
Ya, ya.
Allah! Ne oldu kızıma? Büyü mü yapmışlar? Papaz büyüsü mü yapmışlar? Aman dostlar, cinler çarptı kızıma! Aa!
Hünkârım, bir de sizi görmek isteyen yaşlı bir kadıncağız var.
Bir gamlı hazanın ortasındayım. Ah, kime yalvarayım?
Yürü.
Vay vay vay.
Çok gerçekçi. Bravo. Vay! Ho, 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 ho. Ya burası televizyonda göründüğünden daha görkemliymiş. On numara ya.
Efendi kendine gel. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın karşısındasın.
Kapalı çarşıdan istediğimiz ipekler ve mücevherler gelecekti. Geldi mi?
Geldiler hünkârım.
Getirsinler.
Emredersiniz hünkârım.
İşimiz var, gidelim yürü.
Ebru önümden salına süzüle geçip gider ya.
Ya kim ya? Kim gider?
Ebru.
Ebru kim lan?
Kapalı çarşıyla beraber benim de ciğerlerim yandı sanki dede ya. Ya bir şey söylesene dede, sen de konuşsana, niye bir şey söylemiyorsun?
Ne yapayım, yazar olacak dangalak bana bu kadar laf yazmışlar. Gitmeden önce sana son bir kıyak yapayım mı?
Ana kıya bak ya. Oha. Ben bu hikayeden çok etkilendim ve gördüğüm herkese anlatacağım.
Çarşıdan İstanbul geçer, kapalı çarşı deyip geçme. Kapalı çarşı kapalı kutu, kapalı çarşı kapalı kutu. Çarşıdan İstanbul geçer, kapalı çarşı deyip geçme. Kapalı çarşı kapalı kutu, kapalı çarşı kapalı kutu.